Merhaba.
Merhaba. Evet, bugünkü oyunumuz neydi Melih?
Mafia iki. Bugünkü oyunumuz Mafia iki.
Evet, bugün oyunumuz Mafia iki.
Evet, bugün oyunumuz Mafia iki.
<laughs> Arkadaş şu an heyecanlıyım ya, vallahi. Çünkü biliyorsunuz bizim bir ölü sistemimiz vardı. Değil mi Melih?
Aynen öyle.
Mafya biri bile arada donarak oynamıştık. <laughs> Hatırlıyorsunuz.
Fraps sağ olsun.
Harbiden Fraps donduruyor yani. Geçen yine şey çektik mesela. Ne onun adı? Point Blank online oyun. Abi yani adam vuramadık. <laughs> Tabiri caizse şey gibi oynadık orada ama kasıyordu yani. İzlerken göreceksiniz. Bu arada bu bizim herif <laughs> Vito.
Vito e, son bölümde Joel'le gelip bizim Tommy'yi
My name is Vito Scaletta. I was born in Sicily in nineteen twenty-five.
Mafya birde.
vuran adam.
Aynen öyle.
That little guy's me.
Mafya birdeki son bölümde, evet.
I'm standing there with my parents and my sister Francesca in front of our old house.
Burada kendini tanıtıyor. Anladığınız üzere.
I don't really remember too much about the old country, except that we were pretty hard up.
Grafikleri oyunun çok iyi bence. Sence Melih?
Bence de süper. Yani bu e, ne nasıl okunuyor bilmiyorum ama iki K çek diyelim.
And then one day my father decided it was time to move away.
Çek Cumhuriyeti.
Diyelim abi, demeyeceğiz mi? Yani
iki K çek gerçekten çok güzel oyunlara imza atıyor. Mafya'nın da e, senaryosu çok güzeldi.
Away from Sicily, across the ocean, to start a new life in America.
Bunun da senaryosu çok güzel. Yani gerçekten işi biliyor bu adamlar. Bayağı bir oyunun şey görmesiler, rağbet görmek neydi o? Artık. Pek Türkçem döndüğü kadar artık.
<laughs> burayı geçelim mi ya? Ha?
Ne için? Sen mi?
Ya bu ailesini falan tanıtıyor, nereden gelmişler diye falan da.
Hmm.
Never in
Gerçi dursun ya.
Bence geçelim.
my life had I seen anything as
Gel dursun mu?
Dursun dursun.
fantastic as Empire Bay. It was beautiful.
Bir ufak bir yirmi yirmi beş dakika bir şey tanıtacağız zaten. Bu tanıtmalarda <laughs> ilerisi
Ne kadar ufak. <laughs>
On the other hand,
size bağlı.
Arada
I'd never
Bayağı bir şey.
yine sesler gidiyor oyunda da.
seen anything filthier, more disgusting than our new shithole of an apartment.
He, o zaman tanıtımı geçebiliriz istersen.
Biraz dursun da grafikleri iyice arkadaşlar görsün.
Böyle insanlara bunlara mal gibi davranmışlar.
The American dream
Onu gösteriyor herhalde.
was more like a nightmare.
Aynen. Burada babası pala bıyıklı.
My father started working at the port for the guy who arranged our immigration. It was backbreaking work, and what little money he made mostly went towards booze.
Eventually, my parents sent me to school. I had to learn English. I sure as hell wasn't gonna do that in a neighborhood full of Italians.
Hafif bizim Tommy'yi de andırıyor ha.
That's where I met Joe.
Aynen öyle.
Come on, Vito, hurry it up. We ain't got all night.
Bu da Şişman Joe.
Over time, Joe and I got to be best friends. And since we were both poor and there wasn't much work around, we started a little business of
O zaman o kadar şişman değilmiş ha, baksana. Fazla da değilmiş yani.
Soygun
Sonradan biraz.
our own.
soygun yaparken yakalanmışlar.
Freeze!
Hiçbir şey olmamış gibi de davranıyorlar lan bir de.
Police! Stop!
<laughs>
Vito, this way! Throw me the bag. Stop!
Bak bak.
Or I shoot!
Bu oyunu belki hemen
Shit.
Okay, you bastard.
bölümlerini çekmeyiz ya.
Spread your legs and put your hands on the...
Aynen bir serbest bakınalım
Serbest de dolaşabiliriz yani.
Well, that one time it didn't work out so good.
da abi. Oyunu biraz hani anlamaya çalışalım, anlatmaya çalışalım.
The year was nineteen forty-three. America was at war, and the army was looking for guys who spoke the language to help with the invasion of Sicily.
Ama yani ilk bölümden serbest dolaşamıyorduk galiba. Bakalım.
Olsun, bir iki bölüm çekeriz o zaman.
I was eighteen, and anything seemed better than
Olduğu kadar.
Aynen.
jail.
Bunu evet.
Bak şimdi Joe, Joe kaçtı, biz yakalandık.
Who says you can't go home again?
Bir kere oyun yani başta bir güzel senaryo karşıladı bizi bence.
Aynen.
Operation Husky. I was assigned to the five hundred fourth Parachute Infantry. On the eleventh of July, we were supposed to be dropped over the southern coast of Sicily.
G T A'da böyle güzel senaryo yoktu abi. Şimdi yeni yeni bir şeyler var yani.
But we got hit by flak while we were out, way behind enemy lines.
G T A beşi oynadım. Yeni yeni beşte bir şeyler düşünülmeye çalışılmış.
Only three of us made it. If it wasn't for the local resistance, we wouldn't have had a chance.
Yine de bunun kadar güzel olmamış.
So when Mussolini's soldiers came into town and started rounding everybody up,
Bu hem tarihini anlatıyor. Eskiler, eskileri anlatıyor.
Aynen öyle.
we decided to return the favor.
Arabalar eski. Sonuçta ne bileyim.
Nostalji abi.
Hep yeni araba görüyoruz, artık sıkıldım ya.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà.
Ne güzel alacaksın eski arabalardan.
Tır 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 yani.
Aynen. <laughs> Giderken kapıyı bırakacaksın, egzozu bırakacaksın arkada böyle.
<laughs>
All right, Scaletta, take the shot.
Allora, traditori!
Ben şunu vuracağım ilk ya.
Pensavate di poterci prendere in giro?
Çok ters baktı.
Di tradirci? Avete pensato male!
Uf, kafa uçtu.
Come on, fellas, behind the sandbag! Suck on this! They're falling back. Let's move!
Şu an oyunu bize öğretiyor.
On me! Shit!
<laughs> Dediğim gibi yine soldan git de bak. Yine aynı hatayı yaptım.
Gesù!
Ammazzassero e salvare prigionieri prima che arriva l'esercito.
Corporal, this guy's saying there's more troops headed this way.
All right, all right. You and Williams take out that machine gun nest. Then find the prisoners. We're gonna need every man we can get.
Bir dakika, bir dakika. Şurada.
Oyun sesleri mi?
Altyazıyı açalım.
Tamam. Buradan da oyun sesini biraz azaltacağım dediğin gibi.
Empire Bay. Empire Bay.
Süper. Devam, devam, devam.
Ain't getting through this way. Looks like we found the machine gun. Watch it! You got a grenade, Scaletta. This would be a great fucking time to use it. Put a grenade through the window!
Hop tam yerine.
Oo. <laughs> Holy shit. <laughs>
Scaletta, you alive? Yeah, just about. Well, then get off your ass and let's move it.
Tek parça halinde misin diyor.
Whoa.
<laughs> Aynı yere şey yap.
This shit.
Yanlış yerde duruyorum. Geldim ben.
Kaç dakika oldu şu an?
Hemen bakıyorum. Yaklaşık olarak yedi dakika oldu sanırım.
On the stairs! Hey, greaseball! Catch! Come on, asshole!
Quello stronzo
I got something for you!
Yukarıda vardı galiba bir tane. Sen de o.
Çıkar ulan kafayı. Kafayı çıkarmasını bekledim de çıkarmadı.
Must have the prisoners upstairs.
Sesin yine bana kesik kesik geliyor.
Clear the second floor. Scaletta, you take point.
Vallahi şu an ben de kontrolde zorlanıyorum.
Heh, tamam düzeldi.
Bir dakika. Oyun arada şey, daha doğrusu bizim sistem sağ olsun.
Yok ya şeydendir o, internettendir büyük ihtimal.
Fuck you!
Gerçi.
Çık ulan. Tek mermi kaldı. Tek mermi tek şans.
Bana sesin e, kesik gelmesi büyük ihtimal internettendir.
Got him.
Yani arada benim oyun da gidiyor da o yüzden abi.
The door, Scaletta.
Ha, onu bilemem artık.
Kick it in.
Sistemine bağlı o da.
Lan ben vur lan ben vuracaktım. Yandan taradı biri.
Shit. Looks like we're going this way. Come on.
Türkçe şeyin keşke de neyse.
Ah, how many of these fuckers are there?
<laughs> Şu an oyunun sesi gitti bende. Bir dakika.
Fine by me, asshole.
Frapsa indir aşağıya aman. Aman aman aman.
Hey, stick your
Arkadaş bir çekil de.
Şu an oyun bende kafayı yedi.
Gotta keep moving. Get inside.
Şu an oyun bende kafayı yedi abi.
Öldün mü?
Vallahi bilmiyorum öldüm mü ölmedim mi?
Ölmemişsin. Yürü yürü. İçeri yürü sen başa.
Bir dakika şu, şu an
Duvara duvara yandan ateş ediyorlar.
şuradan makinalıyı.
Heh.
See that gun on the balcony, Scaletta? Get on it!
Allah lan. Bir dakika. Oyun bir kafayı toplasın.
<laughs>
Hiç kimseyi vuramamak nasıl bir duygu? Vallahi çok güzel.
Abi çok e, sıkıntı çıkarıyorsa burada bir şey yapalım istersen videoyu.
Vallahi çıkıyor abi. Şu an bak kontroller benden çıkıyor. Yani ben kontrol etmiyorum o derece. Ve şu an tank geldi, tank. Adam tankla gelmiş. Nasıl bir kin lan? <laughs>
Şimdi buradaki senaryoyu geçelim istersen.
Eh, dicevo al mio amico di stare
Hemen.
Yani yani o geçsin.
attento.
Biz geçmeyelim de.
Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
Ama başlamadan bitecek mi yani? Bu mu yani? Ya biz oyuna girdik, oyun bitiyordu. <laughs>
Che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere?
Ma è davvero Don Calò?
Cacetto, un congedo quando si maritò me cucino.
Ma chi è quello? Lo conoscete?
Eh, lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore.
È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete!
No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noi altri del posto.
Ne biçim konuşuyor lan adamlar?
Ci rendiamo?
Ne diyeyim?
Hayır, konuşma şiveleri.
Don Calò, head of the Sicilian mob.
Hmm,
An entire gang.
Geçiyorum burayı ya. Vallahi çok can sıkıcı çünkü.
aynen aynen.
Yani be- oynayanın bile canı sıkılıyor. Yani izleyene Allah bilir neler yapıyordur.
Bizde biraz sistem donuyor. Yoksa güzel de.
Aynen aynen.
Evet, eve döndü askerlikten. Sanırım, bence. Büyük ihtimalle galiba. Değil mi Melih? <laughs>
Aynen.
A few years later, the Nazis put a bullet.
Öldü sanıp vurmadılar tabii.
I was in the hospital for a bit.
Tam vuracakken adam geldi.
Then I got a month's leave so I could go home.
Acaba bizi karşılamaya kim gelecek?
At least for a little while.
Joe.
Vito! Over here!
Joe!
Hey! Welcome home, bud.
How'd you know?
I got my sources. Come on, let's take a ride.
Nice car.
Comes with the territory. I know you're itching to get home, but first, let's get a beer.
Yeah, sure.
Vay be.
Bira mira bir şey dedi. Ne dedi?
Vallahi ben hiç oraya bakmadım kanka. Ben şeyi düşündüm. Bu adamın şeyini biz kurtardık ya yıllar önce. Bak hemen zengin olduk.
There it is, Empire Bay.
Hmm.
Tell the truth, you miss it?
Hey, does a bear shit in the woods? Not like this place ever done.
Hemen kenarlara
Fair, but
Şu an
bakalım. Şu şehrin güzelliğine bak arkadaş.
anything's better than a fox.
Joel kullanıyor şu an.
Bir de Joe'nun şişmanlığına.
They're saying this is the coldest winter on record.
<laughs>
Bayağı şişmanlamış, kilo almış.
Papers say it's gonna keep up like this for weeks.
Para bunu.
Don't worry, though, a drink will warm you right up.
Evet. İyi gelmiş para buna.
Şuradan terse bakabiliyormuşuz, öyle dedi.
How long's it been since we had a drink together, Vito?
O dedi, ben demedim.
Two years?
Almost three.
<laughs>
Tony Sicelli's party, right?
Come on, Vito, come on. The last drink we had together was right after your old man's funeral. Right before.
Buradan değiştirebiliyormuşuz.
Ah, uh, five minutes. We're already talking about my deadbeat father. Can we change the subject, please?
So tell me, pal, what was it like over there anyway?
Bu şekilde.
I kept reading the papers to see what was going on, and you know how much I hate reading.
Bir daha. Heh.
Yeah, I know.
You guys kicked Mussolini's ass, right?
Uh, sort of. We had a little help from a guy named Don Carlo.
No shit. Don Colo. I heard of him.
Buraya geçelim mi?
Really?
You bet. I know guys like him over here.
Geçemiyoruz ki burayı. Götürüyor şu an gerçi.
Ha, oo.
Wise guys. You work for them, you set. You fuck with them, you die.
Daha da binmem Milton şey Joe'nun arabasına.
Nice to see you've been busy.
<laughs>
And I heard you got a medal, right?
Kaç dakika oldu?
From old man Patton himself.
Şu an yaklaşık dokuz şey aa, dokuz beş on dört dakika oldu.
Whoa, so you're a real war hero, huh? <laughs> And then what? You screwed a couple of Sicilian broads and came home?
Hmm.
Yeah, right.
Eve götürünce o zaman ilk bölümü tamamlamış olup bırakır mıyız?
<laughs> The old country. Over here, you can screw anything with a heartbeat. No one gives a shit.
Sen öyle diyorsan.
What a country.
Bir şu dışarıya bir çıksak, bir gezsek.
Here's to the U S of A and to having you back home.
İşte gezemiyoruz. Şimdi e, bu bıraktığında elimizde bir bavul olacak.
Salve.
Salute.
Ne arabaya binebileceğiz ne başka bir şey.
Chin down. So how come you're back? They let you out early for good behavior?
Direkt e, senaryoya uymamız gerekiyor.
I took a...
O zaman şuraya bir geçelim.
Ondan sonraki bölümde belki yaparız onu.
Aa, araba verdi. Aa, vermemiş.
Here we are.
Ben heyecanlandım ya.
All right, thanks. Keep the change.
<laughs> Şuraya da o zaman hafif bir gösterip, değil mi?
Öyle yapalım.
I'm sorry, was my
Nereye gidiyoruz şimdi?
İşte herkes bak hoş geldin diye. Evet, devam et böyle. Harit şey map'e bak.
Anladım.
En azından hafif bir gösterip de vermemiş havasıyla. <laughs> Evet, şuradan sağa dönünce çıkmaz sokakta evimiz var. Ne güzel şey. Adamın kafasını attılar lan. Burasıydı. Open the door. Biz Joe'nun evine mi geldik acaba?
Annesine gidiyorsun ya.
Ha, nerede? Ben çıktıkça çıkıyorum. Ha, tamam.
Hi, Mama. I'm back.
Vito. Vito, my boy. <laughs> My boy's home. I thought I'd never see you again. <laughs>
Geç sana bir mantı kavurayım.
Francesca and me wait.
<laughs>
Gerçi mantı
Hey, sis, what's going on?
And we wait for you.
kavrulmaz ama.
Oğlum
Yeah.
<laughs> Sit down, sit down.
kavrulması daha güzel oluyor.
You must be hungry, Vito.
<laughs> Biz fırına atıyorduk ya Melih.
Aynen.
Francesca made you a special dinner.
Of.
Süper oluyordu ya.
Ulan canım çekti ya.
Zuppa di pollo. It's good.
Ha, nereden hatırlattın? Hep sen.
<laughs> Kardeşi de var ya. Oho.
Wow. Good, Frankie.
It's a shame your papa didn't live to see this. He would be so proud, Vito.
Yeah.
Vito yakışıklı, kardeşi güzel.
Sure.
Vito, you know better.
Bunlara çok iyi bir damat lazım Melih.
Sorry, Mama, sorry.
Sen mi aday olursun ben mi? <laughs>
<laughs> Zaten o şey evli kadın.
Hadi be.
Valla.
Neyse önümüzdeki kardeşlerine bak. <laughs> Amin de dedirtti. Çok güzel. Yürü kız.
You should get some sleep. Your room is just like you left it.
Bir dakika ana. Devam.
O God Sleep deyince aklına ne geldi?
Melih yapma. <laughs> Melih yapma.
I'll see you two in the morning.
Sabah görüşürüz anam dedi. Sabah gel de sana bir mantık alayım. <laughs>
Evet, şimdi burada bir durduralım mı?
Sen bilirsin.
This ain't gonna cut it.
Oğlum donatlet çıkılır mı videoya ya?
I gotta find a place to stay.
<laughs> Allah aşkına bunu izleyenin bir şeyi var ya. O zaman şöyle bir profilde durduralım arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Dur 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 dur. Kıyafetini giy de ondan sonra bari.
<laughs> Donlu atletli çıkarma diyorsun.
Aynen.
<laughs> Başka bir şey var mı?
Böyle de açıyor. Bir tane şu an kıyafeti de galiba.
Hemen giyindik. O zaman şöyle bırakalım. İzleyin bizi.
Camı aç.
Yani <laughs> az havalandır etrafı. Lambayı yaktık.
Demek ki camı <laughs> açmıyor muymuş?
Açışı camma mı bu? Ne bu? <laughs> Kapıyı açayım.
Kapıyı aç da var. Koku gitsin.
So you have to Go back soon.
Şuraya geçsin de bitirelim artık çünkü yirmi dakika, yirminci dakikaya varıyoruz artık.
Actually, uh, looks like I won't. Uh, Joe's taking care of it for me.
No. You want to get into trouble again?
Aynen.
Mama, would you rather me go back and get shot again?
No.
Ulan Joe şerefsizine bak.
Exactly. Joe probably saved my life.
Bunun ailesine hiç para getirmemiş.
Promise that you won't get in any more trouble with that Joe.
İşte biz onlara R'yi uzatıyoruz Melih.
You know, your papa used to work for this man at the waterfront named Papalardo.
Böyle uzata uzata şey yapıyorduk da neyse.
He's in the union. You could talk to him. Work hard like you were your papa.
Kendine araba almış adam. Kendi hayatını kurmuş.
Talk to him.
Oh. Biz orada
Please, promise me you could talk to him today.
Saraylarda geçişsin. Oo, Vita kim ki?
Okay, Mama, okay, I promise.
bari ailesine bir şeyler verseydi ya.
Grazie a Dio.
Ama en azından bir üç yüz beş yüz lira atsaydı da askeri ücret lan.
Yani <laughs> aydan aya bir emekli maaşı gibi yollasaydı.
Aynen. Şöyle pencere kenarında bırakalım arkadaşlar. Biz izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Evet Melih, çıkıyorum, ne yapayım? Çıkıyorum.
Tamam.
Var mı bir isteğin?
Yok.
Gelirken süt ekmek alayım mı?
Al.
<laughs> Evet, diğer videolarda görüşmek üzere.